Bu kermes çok farklı. 19 Mart 2023 Pazar günü 12 ila 20 saatleri arasında Karaman Lütfi Elvan Kongre Merkezi'nde kurulacak olan ve geliri depremzede çocuklar için kullanılacak olan Minik Kalpler Pazarı'na ünlülerden tam destek geldi. Karaman'da misafir edilen depremzede çocukların yarasını biraz olsun sarabilmek adına düzenlenen kermesin ev sahipliğini Karaman Belediyesi, Karaman Ticaret ve Sanayi Odası ve Karaman Tanıtım ve Turizm Derneği yürütüyor.
Sevgili Karamanlı çocuklar, Yaraları Sarmak için Biz de Varız adlı bir kermes düzenlediğinizi haber aldım. Çok da gurur duydum. Onu söyleyeyim hemen. Akranlarınız yani depremzede çocuklar için yaptığınız bu çalışmayı Murat abiniz canı yürekten destekliyor. Karamanlı çocukların ve ailelerin kermesinize yoğun ilgi göstereceklerinden eminim. Kermesinizi destekliyorum. Murat abiniz sonuna kadar yanınızda, haberiniz olsun bir tanem. Karamanlı çocuklara kucak dolusu sevgiler ve saygılar, öpücükler yolluyorum.
Yaraları sarmak için biz de varız sloganıyla harekete geçen çocuklarımızın düzenleyeceği kermese bütün Karaman halkını davet ediyoruz.